Ali ile ilgili bir şikayetiniz var mı müdür bey?
Ali kıymetli öğrencimiz Tekin Bey. Herkese eşit muamele görüyor. Ama hatırınıza binaen ufak tefek imtiyazlar tanıyoruz.
Eskisi gibi değil Ali. Ben de o yüzden insanlarla etraflıca konuşmak için Türkiye'ye geldim. Yani eğer sorun buradaysa çözmek isterim.
Danışman hocamız var Ela Hanım. Öğrenciler onun radarında. Ben sizi onunla görüştüreyim.
Tamam.
Hoca hanım, bir veli geldi de sizinle görüşmek istiyor. Odanıza buyur edin, bekliyor.
Tamam, geliyorum şimdi.
Buyurun. Nasıl yardımcı olabilirim size?
Senin ne işin var burada?
Asıl senin ne işin var burada? Ben onun annesiyim.
Öyle mi? Peki söyleyebildin mi ona bunu? Ha? Annesi olduğunu söyleyebildin mi? Söyleyemedin değil mi? Çünkü artık onun annesi filan değilsin.
Yeter.
Ali'nin burayla işi bitti.
Akşam benimle gelecek.
Yapamazsın.
Yapamaz mıyım? Öyle bir yaparım ki. Bunu en iyi sen bilirsin.
Bilirim. Bak. İyi bak yaptıklarına. Bak. Kayıt formundan çalıp büyüttürdüm. Ben de bir tanecik fotoğrafı olsun diye. O görmeden dolabından aldım. Belki kokusu sinmiştir diye. Kaç gece bu fotoğrafa sarılıp ağladım sen biliyor musun? Tekin. Onu bir kere aldın benden. Zaten öldürdün beni. Bir kere daha öldürme.
Ali yarın bu okulda yok.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.